Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir vlog çekiyorum. Bu, bunu, bunu sizinle vloglamak istedim bugün aslında. Çünkü benim bir kedim var biliyorsunuz, Mars. Ve birazdan inşallah gelir. Durun getireyim bak. Tree var onun. Şöyle mama kutusunu sallıyorum ve nerede olursa olsun geliyor. <laughs> Yani çağın icadı ee, şeyi, tree'yi. Mars, vloguma selam ver. Merhaba de. Merhaba de. Mars. Mars. Merhaba dedi. Şimdi arkadaşlar biz bugün Mars'la birlikte kapaktan da gördüğünüz üzere Mars'ın tüylerini kestireceğiz. Mars şu anda dört yaşında. E, seneye beş yaşına girecek. E, aslında Temmuz doğumlu. iki bin yirmi bir Temmuz ayında almıştık. Daha minicik de elimize doğdu diyebilirim yani. Şimdi Mars bugün e, tıraş olacak. Aslında tıraş olmasını ben çok istemiyorum. Çünkü kediler tıraş olduğu zaman psikolojileri bozuluyor diyenler var. İşte tüyleri zaten yaratılışta e, onlara göre yaratılmış. E, soğuktan da sıcaktan da koruyor diyen var. Ama biz tabii ki de biraz e, şey yapıyoruz. Temizlik anlamında annem e, tüylerin çok döküldüğünü söylediği için mecburen kestireceğiz. Tabii ki yaz olduğunda Mars ne bileyim bir koltuğun üstünde yatmıyor. Gidiyor betonda, mermerde yatıyor. İşte koltuğun aralarında, arka taraflarında yatıyor. E bu haliyle ne demek oluyor? Ben terliyorum demek oluyordur diye düşünüyoruz. Ama bence terlemiyorlardır. Her neyse. Şimdi Mars e, birazdan korku, korku dolu çığlıklarla evden çıkacak. Çünkü Mars sadece eve alışkın, dışarıya alışkın değil. Sadece arka balkon bizim açık olduğunda kafasına eserse gider gelir. Onun dışında biz çıkardığımız anda, merdivene bile çıkardığımızda çığlık atan bir hayvan. O yüzden değil mi Mars? Değil mi? Değil mi? Evet diyor. <laughs> O yüzden birazdan maalesef uyutularak ee, bu işlem yapılacak. Çünkü Mars durmayan bir kedi. Öyle ikna edebileceğimiz bir mama türü de yok. iki bin yirmi iki yazında da Mars'ı Mayıs ayında e, kısırlaştırdım. Ne kadar istemesem de ama çok bağırıyordu. O yüzden iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum. Detaylı bilgileri zaten sizlere veririm bir videonun ilerleyen zamanlarında. O zaman bugünü Mars'la vlogluyoruz. Bir de şöyle bir gömlek aldım dün. Şöyle gösterebilirsem üzerimde göstereyim. Her yerinde delikler olan efil efil bir gömlek. Mavi renkte. Bunun yanı sıra bir tane şöyle Şapka buldum. Şapka aldım. San Diego yazıyor üzerinde. Bir de harika bir parça daha buldum. Şöyle. E, kimisine göre paintball, kimisine göre asker deseni, kimisine göre iğrenç dedikleri bir ceket ve bunun bir de bol paça pantolonu var. O içeride, şimdi onu göstermeyeyim. Aynı desen. Zaten bir gün giydiğimde görürsünüz. Büyük ihtimal hafta sonu bir etkinliğimiz var. Orada giyerim. Size de göstermiş olurum. E, bu şekilde bir ceket aldım. Ben çok memnunum. Tam benim tarzım olduğunu düşünüyorum ama kendileri giyemeyecekleri ve kendi tarzı olmayan insanlar biraz eleştirdiler. Sıkıntı yok, eleştirebilirler. Arkadaşlar Mars'ı kabına koymaya çalıştık mamayla ama olmadı. Şimdi çantasına koymaya çalışacağız. Talha onu yakaladı ama çok zor yakaladı. Bakın nasıl bağırıyor. Mars hazır mısın? Hazırım dedi. Hemen kapamamız lazım Talha. Dikkat et.
Aç iyice.
Hadi.
İyileşmen lazım.
İyileşmem mi lazım? Aa! Üstümü, üstümü, üstümü yırtacak. Üstümü yırtacak.
<laughs> Onu şey yap.
Üstümü yırtacak.
Ne yapayım?
Mars gir. Gir aşkım. Talha tam kıçını soktur.
Lan göt. Gir şuna.
Tamam girdi. Kapa kapa Talha. Kapa kapa Talha. Kenarda tut. Kenarda tut.
Kafasını tut, kafasını tut, kafasını tut.
Sen kafasını tut. <laughs>
Ben kapatacağım.
Dur. Mars dur.
Kafasını tut, kafasını tut, açacağım.
Tamam tamam ben tuttum. Ben tuttum hadi. Ah canım benim. Dur bir yere sıkışmasın. Ah canım aşkım benim. Hazır mısın bu deneyime? Üzgünüm aşkım, başka türlü gitmiyoruz. Gitmiyorsun başka türlü. Hadi şimdi gideceğiz. Mars. Ne haber? Mars. Mars. Senin kedin nerede?
Evde.
Geliyor mu o da?
Geliyor.
Peki.
Çok tatlı biliyor musun?
Hmm.
Evet işte biraz saldırmıyor. Rengi çok güzel.
Göreceğiz. Mars. Titriyor bak Mars. Korkudan.
Berrak kovma onu.
Çabuk gel, bir tanesi çıkık.
Ya sana da eğlence çıktı zaten.
Hadi
Hadi.
Vlog çekiyor.
hadi.
Va ya, lak da çıktı buradan.
Tamam sakin ol abi.
Lan.
Ben nerede?
Koltuğun altında latte.
Bizim müdüre bak. Bizim onların müdür var ya, var ya.
Ana.
Heh.
E, ne zaman yakaladınız?
Geçen sene.
Şimdi yakaladınız.
Hadi konuşun Mars.
Hadi kanka.
<laughs> Mars.
Çünkü o yani bir saattir bekliyor kabinde. Ondan dolayı öyle oldu.
Gel bakalım. Tam tosun abi bu da. Tamam.
Mars.
O biraz hırçın, evet.
Gel bakalım. Tamam çekil. Çekil, çekil, çekil.
Yakayım mı ışığını?
Yok yok. Tamam.
Hadi.
Mars. Mars. Marsilya. Mars.
Müdür sağlam.
Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi e, biz getirdik kedilerimizi veterinere fakat heh, şöyle bir riski varmış arkadaşlar. Sedasyon uygulayacakları için, yani nasıl derler? Bayıltma işlemi yaparsak eğer uyanmama ihtimali yüzde beş dediler. Bu yüzden çok korktum ben. E, çünkü Mars zaten çok hırçın bir kedi, korkuyor. Bir de solunum sıkıntısı yaşıyordu az önce. O yüzden Mars'ı en sona bıraktık. E, şimdi bu durumda da bu durumda da e, ne yapacağımızı bilmiyorum. Belki yaptırmaya da bilirim bu arada. Çünkü yüzde beş risk bile olsa risktir yani. Her türlü insan istemez öyle bir riski kaldırmak. Ama bakacağız. Ben bile gerildim yani onun yerine. Bilemiyorum. Evet. Mars kurtuldu. Mars olmayacak.
Gel buraya bak, o çok hırlıyor, gel.
Çünkü solunum sıkıntısı yaşıyordu. Bu yüzden de iptal etmek durumunda kaldık. Benim için de iyi oldu. Ben zaten çok istemiyordum çünkü tüylü alması her zaman daha iyidir diye düşünüyorum.
Bunları yapacağım.
Buraya mı yapacağım?
Aynen.
Ha, sıkıntı yok. Sen yap abi, hiç durma.
Tamam.
Çünkü durursak bunu yapamayız. O kendini naza çeker yoksa. Paşam, müdür. Tamam. Tamam, tamam, sinirlenme. Tamam.
Güzelim. Çok tipsiz olmuşsun sen böyle ya. Ama seni bir aslan gibi bırakmak lazım aslında. Şöyle buradan buraya. Aslan gibi bırakacağız. Gel bir tanem gel bir tanem gel. Ama artist gibi bakıyor ya. Asil.
Geleyim mi abi? Aynen.
Tabii. Makineyi ver.
Paşam.
Şurada şunları yıka.
Tamam.
Makinesi burada çöp bu tarafta.
Şimdi.
Allah.
Evet.
Tamam annem, tamam kızım benim, vay vay. Ne de annem, kestirmeyeceğim, korkma seni.
Gel bakalım. Önce ondan sonra.
Hı hı.
Hayret.
<laughs>
Her şeyi yemiyor bu.
Size dudağımıza sürelim mi?
Aa, çok garip. <laughs> Ölürler onun için.
Müdür yer, müdür bak.
Sen bilirsin, o müdürün olur. Tırnaklarımızı keselim mi? Gel bakalım şöyle benim yanıma.
Mustafa, senin bir tane box'ını koyalım mı?
Ben keşke kedi olursam.
Box'ını istiyorlarmış. Daha on dört tane varmış.
Arkadaki kafesi alabiliriz.
Tamam. Dur anneciğim.
Görünüyor mu bir?
Hadi gel ben vereyim sana. Tamam tamam. Niye yemiyorsun anne? No, no. No. Annem biraz kesmeye çalışmış ama becerememiş. Ama ağzını...
Önüne geçmek daha kaliteli.
Kaç? Tüy çok var.
Çünkü dört kilo sekiz yüz gram.
Kaç?
Gel bakalım.
Evet, yani videom biraz kısa olmuş olabilir. Fakat bunu böyle planlamamıştım. Tamamıyla kesileceğini düşünmüştüm. Videoda gördüğünüz kesilen kedi ise müdürdü. Arkadaşımız Semoş'un e, kedisiydi. Bir güzel kes- kesildi onunkiler. Hiç sorun yaşamadan tertemiz bir şekilde hallettiler. Fakat Mars panik atak. Yani panik atak insanlarda nasıl panik insanlar varsa e, kedilerde de var. E, kediler de bence insanlar gibi. O yüzden Mars biraz huysuzluk yaparak, panik atak geçirerek günümüzü kapatmayı ve vlogu kapatmamızı sağladı. Yani hiçbir şekilde bir kesim yapılmadı. Ben onu hemen eve götürdüm ve dinlenmesi için biraz yardımcı oldum. Çünkü eve gittiğimizde dili dışarıda böyle hareketler yapıyordu ve çok korkmuştum. Su götürdüm yanına, mamasını verdim, yaş mama verdim. Anca kendine geldi. Umarım kötü bir şey olmaz. Yani bir vlogun daha sonuna geldik. Bence kısa ve özdü her şey ama kesinlikle kedilerinizi tıraş yaptırmayın. Bence kesinlikle psikolojileri bozuluyordur. O yüzden de e, Barlas'cığım videoya böyle löp diye giremezsin. Bu bir kuraldır. Anladın mı? Teşekkürler. Bana mı getirdin onu?
Hayır, bunların ikisini ben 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 yiyecektim.
Kameramı şey yapıyorsun, bir tane de verir değil mi insan? Hem kameramın içine giriyorsun. Gel buraya. Biri benim onun.
Karşı, karşıda var hala.
Aa, bana ne? Sen videomun içine girdin. Bir de bana getirmemiş. Kendine getirmiş. Kendine Müslüman.
Bekle, bunları benim getireceğim.
Kendine Müslüman. Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Come on. Hey, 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 come on.
Hey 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 hey.
Come on, come on. Hey, hey.
Tamam.
Oh, wow, wow. Wow, wow, wow. Zamansızlık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan seni. Bakarsan gözlerime, dikkat düşme en derine. Severler mi benim gibi? Kafana takma, kafana takma. Woo. Come on. Hey, dans. Tut elimi tut. Tut, döndüreceğim.
Hayır.
Yanımda kayboldun, aklım çok karışık. Bulurum yolumu, alıştım. Sabrımı çoktandır aşmıştın hala. Bakarsan gözlerime.
He.
En ve... Ay ay.
Hayır.
Ay ay ay. Zamansızlık ilk başta. Sızlık ilk başta. Sandım hep iyi kalacağız.
Bekle.
Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.